Herkese merhaba. Bir cumhurbaşkanı, bir devlet başkanı ya da başbakan şu gazeteyi almayın diyebilir mi? Ya da İngiltere'de, Fransa'da, Almanya'da, birçok Avrupa ülkesinde böyle bir şey duydunuz mu? Ya da duyabileceğinizi tahmin edebiliyor musunuz? <laughs> Türkiye'de ekonomi bu kadar kötü olduğu dönemde gündemin bunların olması çok saçma. Ya bakın bugün bir peynir alamıyor insanlarımız ya. O kadar pahalı ki her şey. O kadar hayat o kadar pahalı ki. Biz gündemimizi nelerle meşgul ediyoruz. Çok acı, çok acı. Ayrıca bir konu daha var. 15 tane koronavirüs hastasının yurda giriş yaptığını duyurdu Sayın Bakan. Bu mutasyonlu virüsün İngiltere'de ortaya çıktığı andan itibaren neden uçuşları durdurulmadınız İngiltere? 3 gün durdurdular galiba. Ondan sonra tekrar başladı uçuşlar. Bugün de giriş yapan 15 yolcuda virüs tespit edilmiş. Aslında çıktığı andan itibaren, bu virüsün ortaya çıktığı andan itibaren durdurulması lazım. Kesinlikle uçuşların durdurulması lazım. İnsanlarımız yani hastalanmamalı, ölmemeli. Çok kötü. Yani bugün hala hastanede yatan binlerce hastamız var. Her gün yüzlerce hastamız vefat ediyor. İnsanlar kahroluyor yani. Hepimiz kahroluyoruz. Umarım her şey düzelir bir an evvel. Herkese saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.